Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Tütüncü köyünde bir dönüm satılık bir tarlamızın çekimini yapmak için şu an buradayız. Ben tarlamızın res-, e, cephe olduğu resmi kadastro yolundayım. Gördüğünüz gibi yolumuz bu şekilde. Tarlamız hemen yanımdan başlıyor ve tam karşıda dereye kadar da devam ediyor. Şimdi ben kameramı alıyorum, size tarlamızı tanıtmaya başlıyorum. Şu an tarlamız tam önümde. Resmi kadastro yolumuz burada. Güneş ters açıdan geldiği için sondan bu tarafa doğru geleceğim. Kamerayı burada kapatayım, orada devam ederiz. Şu an ben tarlamızın dereye cephe olan kısmına geldim. Bakın buradaki sınırımız şu ağacın olduğu yer. Böyle geliyor. Burada bitiyor. Kimsenin parseli değil burası. Derenin kenarı. Burada da bakın şurada yükseklik var. Şu ağacın arkasından. Şöyle ileriye doğru devam ediyor. on metre bir genişliği var. Şimdi şöyle dönüyorum. Dereyi göstereyim size buradan. Şöyle geçelim. Dere bir, biraz aşağıda kalıyor. Onun etra-, yanına inemiyorum ama en yaklaşabileceğim kısımdan göstereceğim. Şurada dip dere. Buradan benzinli bir motorla su yukarıya basabilirsiniz. Buranın böyle etrafı meşe ağaçlarıyla çevrili. Tarlamız da zaten şuradan başlıyor. Buradan yavaş yavaş yola doğru, videoya başladığımız kısma doğru çıkalım. Da, tam bir dönüm. Tütüncü Köyü Gönen ilçe merkezine dört kilometre uzaklıkta. Gönen'in en çok tercih edilen köylerinden biri. Güzel bir köy. Dışarıdan çok talep var. İnternette metrekare fiyatlarına bakarsanız da en uygun metrekare fiyatına sahip tarla da burası. Bakın oldukça geniş bir eni var. Bir dönüm ince uzun bir tarla ama bu en yeterli. Hemen şöyle dönüyorum. Üst tarafımızda bir hayvan çiftliği var. Onun üstünde bir hobi bahçesi var. Orada meyve fidanı ekiyorlar. Burada üç parsel yan tarafımızda bir ceviz bahçesi var. İsterseniz suyu bu dereden kullanabilirsiniz. İsterseniz arazinize sondaj vurabilirsiniz. Rahatlıkla su burada çıkıyor.
Bulunduğumuz tarlada Gönen e, köyün merkezine yedi yüz elli metre uzaklıkta. Köyümüz güzel bir köy, Gönen'e yakın, devlet hastanesine yakın, pazar yerine yakın. Hobi bahçesi olarak rahatlıkla değerlendirilebilecek bir yer burası. Tarlamıza sekiz yüz metre mesafede, yani köyün içi sayılır burası. Şurada hemen evler başlıyor. Böyle bir küçük bir göl de mevcut. Doğal bir göl burası. İçinde balık da var bu gölün. Tarlamız hemen şu ileride sekiz yüz metre ileride kalıyor. Böyle yürüyerek on on beş dakika içerisinde de rahatlıkla bu göle de gelebilirsiniz. Bakın şöyle asfalt yolunda kenarında bu gö-, göl. Köyde hemen şöyle ilerliyorum. Bakın tütüncü tabelası var. Köy, şu caminin olduğu yer zaten köyün meydanı. Oraya da çok yakın bir konumdayız. Bakın şuradan şöyle devam ediyorum. Yolumuz var. Araçla yolun yanına kadar gelebiliyoruz. Kışın bu yol üzerinde bazı kısımlarda çamur oluyordu. Şu an e, belediye bu o çamur olan yerlere taş da döktürmüş. Güzel yolları tekrar yaptırmış. Artık kışın da rahat bir, bir şekilde araçla gelinebilir. Hem Gönen merkezde oturanlar için de güzel bir hobi bahçesi seçeneği olabilir burası. Bakın yaklaşıyorum. Çiftlik orada. Orada elektrik de var. Duyduğumuz kadarıyla elektrik de onlar kullanıyorlar. Güneş paneliyle kullanıyorlar büyük bir ihtimalle. Konteyner koymuşlar arazinin yanına da. Çadır, bir ahır yapmışlar. Çadırdan ahır. Orada hayvancılık yapıyorlar. İnternet tamamen, internet telefon tamamen çekiyor. Rakım burada deniz seviyesinden yüksek değil. Deniz seviyesinden, deniz seviyesiyle neredeyse aynı seviyede. Ova köylerinden biri. Buradan tekrar yolumuza çıkıyoruz. Bu yoldan başlamıştık çekime zaten. Bu yolları bir iki ay önce hem genişlettiler hem de kışın problem olan yerlere taş da döktüler.
Ben tarlamızın fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.